Merhabalar arkadaşlar, ben Klasik Hoca nokta com'dan Cemal Hoca. dokuzuncu sınıfta ikinci ünitemiz senin de bildiğin gibi hikaye ünitesi. Çok kısa tahtada hikaye ünitesinde seninle neler öğreneceğiz? Yazılıda bunlardan hangilerini sorabilirler ona bakacağız. Sonra masanın başına geçip sana bunları tek tek anlatacağım, merak etme. Hikayenin tanımıyla başlayacağız. Hikaye Türk Edebiyatı'na ne zaman girdi? Hikaye nedir? Hikayenin gelişimine bakacağız. İlk hikayeleri öğreneceğiz. Sonra hemen hikayenin yapı unsurlarına, anlatıcı ve bakış açısına geçeceğiz. Ama ilk hikayelerden mutlaka soru gelecek. Ben şöyle anlatırken sol tarafa bu ilkleri yazacağım. Lütfen bunlara dikkat et. Yapı unsurları kişi, yer, zaman, olay falan bunlar kolay. Buradan nasıl soru gelecek? Açık unsur, açık uçlu olacağı için soruların diyecek ki sana yukarıdaki hikayenin şahsını söyle, yerini söyle, zamanını belirle diyecek. Senden yazmanı isteyecek. Anlatıcı ve bakış açısından da mutlaka bu üniteden ne gelecek? Soru gelecek lütfen diyecek. Yukarıdaki metinde kullanılan bakış açısını bul. Anlatıcı kaçıncı kişi diyecek. Birinci kişi mi, üçüncü kişi mi? Bu kadar kolay olacak. Olay ve durum hikayesinin özelliklerinden, benzerliklerinden ve farklılıklarından mutlaka soru gelecek. Ayrıca temsilcilerden de mutlaka soru gelecek. Hem dünya edebiyatında hem Türk edebiyatında izlerken bunları not almayı unutma. Geriye anlatım biçimleri ve anlatım teknikleri kalacak. Anlatım biçimleri kolay. Bunları zaten ortaokulda da öğrenmiştin. Öyküleme ve betimleme var. Anlatım teknikleri de kolay, merak etme. Mesela anlatma tekniğimiz var, takiye etme tekniğimiz var. Ondan sonra geriye dönüş tekniğimiz var. Geçmişten bahsediyor gibi anlatım tekniklerini de hemen hızlıca sana özetleyeceğim. Hadi o zaman ben masanın başına geçiyorum. Sen de not almaya başlıyorsun.
dokuzuncu sınıf hikaye ünitesini senin için dört sayfada özetledim. Her sayfanın ekran görüntüsünü alarak not almak için kullanabilirsin. Hazırsan dokuzuncu sınıf hikaye ünitesine hikayenin tanımıyla başlıyoruz. Şimdi hikaye nedir? Olmuş ya da olması mümkün olayların anlatıldığı, kişi, zaman ve mekana bağlı olarak kurgulanmış yazılara hikaye denir. Şimdi burada sarıyla gösterdiğim kısmı unutmayacaksın. Olmuş ya da olması mümkün olabilecek olayları anlatır hikaye. Bunu gördüğün zaman aklına iki tane tür gelecek. Biri hikaye, biri roman. Şimdi hikaye ile romanın farkı ne? Öğretmenin çok kısa ders anlatırken değinmiştir, sorabilir. Biz de değinelim, öyle devam edelim konuya. Şimdi hikayede kişi, zaman ve mekan sınırlı. Yani kişi sayısı çok az, zaman tek, mekan da sınırlı, mekan sayısı da çok fazla değil. Ama roman dediğin zaman aklına ne geliyor senin? Kocaman bir kitap geliyor. Bunun kocaman olmasının sebebi olmuş ya da olması mümkün olayların Birden çok olayın, çok fazla olayın. Bir, olaylar çok fazla. İki, çok fazla kişi etrafında, zamanında fazla olduğu ve mekanında fazla olduğu bir şekilde kurgulanması. O zaman romanı hikayeden ayıran unsurlar neler? Kişinin fazla olması, zamanın fazla olması, mekanın fazla olması. Dolayısıyla bunların hepsi fazla olduğu zaman ne geli, ne geçiyor elime? Hacimli büyük bir kitap geçiyor. Öyküyle romanı birbirinden ayıran bu. O zaman devam ediyoruz. Şimdi olmuş ya da olması mümkün olayları unutmuyoruz. Devam ediyoruz. Peki bu hikaye, modern anlamda hikaye Tanzimat döneminde Türk Edebiyatı'na girmiştir. Modern anlamda hikaye ne demek hocam? Modern anlamda hikaye demek bugün ben sana hikaye ya da öykü dediğimde senin aklına ne geliyorsa o demek. Yani bildiğin hikaye kitabı demek. Bu ne zaman Türk Edebiyatı'na girmiştir? Tanzimat döneminde. Neden Tanzimat döneminde? Çünkü birinci ünitede biz edebi dönemleri ana dönemlerine ayırırken ne yapmıştık? Batı etkisinde Türk Edebiyatı diye bir dönemimiz vardı. Çok kısa değindik. Batı etkisindeki Türk Edebiyatı ne ile başlar? Tanzimat dönemiyle başlar. Hikaye, roman gibi türlerde bize Batı'dan geçmiştir. O yüzden Tanzimat döneminde girmiştir. Bunu bileceksin. Öykünün tanımını bileceksin. Peki hocam Tanzimat döneminden önce bizde hiç hikayeye benzer şeyler var mıydı diye soru gelirse ne yapacaksın? Türk Edebiyatı'nda Tanzimat döneminden önce hikaye türünün yerini halk hikayeleri, destanlar, mesneviler ve Dede Korkut hikayeleri tutmaktaydı. Halk hikayesi, destan, mesnevi, Dede Korkut hikayeleri modern hikayeden önce hikaye türünün yerini tutan türlerdir. Hocam diyeceksin, ayrıntılarını bilmene gerek yok. onuncu sınıfta bunları ayrıntılı olarak işleyeceğiz. Başka neyi bileceksin hikaye türünün tarihsel gelişimi içerisinde? Dünyada ilk hikayeyi kim yazmış? Şimdi Boccaccio, Decameron adlı eseri bu türün ilk örneği sayılır. Yani Boccaccio'nun, Boccaccio diye bir yazarımız var. Decameron adlı kitabı bu türün ilk örneği sayılır dünya edebiyatında. Hocam bizde ilk hikayeleri kim yazmış? Tanzimat döneminde yazılmaya başlanmış. Kim yazmış? Şimdi şunu bileceksin. Ahmet Mithat Efendi'nin Letaif-i Rivayet adlı eseri ilk hikaye örneklerimizdendir. Mutlaka soru olarak karşına çıkacak. dokuzda da göreceksin, onda da, on birde de, on ikide de, üniversite sınavında da Ahmet Mithat Efendi'nin Letaif-i Rivayet adlı eserini bilmen gerekiyor. İlk hikaye örneğimiz, ilk yerli hikaye örneğimiz. Batılı örneklere benzeyen ilk hikaye ise Sami Paşa Sade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı eseridir. Bunu da bileceksin. Bu ilk hikaye, bu Batı tekniğine uygun yazılmış ilk hikaye. Şimdi Ahmet Mithat Efendi ilk örneklerini vermiş ama tam böyle Batılıların yazdığı gibi güzel yazamıyor. Batılıların yazdığı gibi tekniğe uygun ilk hikaye ise Küçük Şeyler adlı kitabımız. Bu ikisini mutlak surette bileceksin ama bunlardan önce bir hikaye denemesi yapmış bir yazarımız daha var. Emin Nihat Efendi.
Şimdi Emin Nihat'ın Müseratnamesini de ilk hikaye denemesi olarak, hikayeye benzeyen, hikaye yazmaya çalışan ilk adam olarak da Emin Nihat'ı aklında tutabilirsin. Bunu hocan seni zorlamak isterse sorar. Tamam mı? İlkleri öğrendik mi? O zaman bu hikayede hangi bölümler var? Gel seninle ona bakalım. Şimdi hikayenin bölümleri. Serim, düğüm, çözüm. Bu serim, düğüm, çözümü neye benzeteceksin? Ortaokulda öğretmenin sana kompozisyon ödevi veriyor. Ya da yazılıda diyor ki şu konuyla ilgili kısa bir kompozisyon yazınız diyor. Seni de şöyle uyarıyor. Giriş bölümü olsun, gelişme bölümü olsun, sonuç bölümü olsun, değil mi? Giriş, gelişme, sonuç. Edebi metinde bu giriş, gelişme, sonucun yerini serim, düğüm, çözüm alıyor. Hangi edebi olaya dayalı edebi metinlerle karşılaştığın zaman giriş, gelişme, sonuç yerine serim, düğüm, çözüm diyeceksin. Dolayısıyla serimde ne oluyor? Olaya giriş yapılıyor. Kişiler ve mekan tanıtılıyor. Düğümde ne oluyor? Orası önemli. Bak, düğüm sözcüğünü unutma. Okuyucusunun ilgisini arttırmak için anlatılan olay geliştirilir ve genişletilir ama en önemlisi düğümde merak unsuru oluşur. Yani seni meraklandıracak bir olay var burada. Tamam mı? Mesela dizilerin en heyecanlı yerinde bitmesi gibi düşün düğüm bölümünü. En heyecanlı yeri yazarın düğüm attığı yer. Ne zaman öğreneceksin? Diğer bölümde öğreneceksin. Yani ne zaman öğreneceksin? Merak duyduğun olayın sonucunu çözüm bölümünde senin merak duygun çözülecek ve hikayenin sonucunu burada öğreneceksin. Çözüm bölümü hikayenin sonuçlandığı bölümdür. Zihinlerde verilen sorular cevabını burada bulur diyoruz. Ne yapıyoruz? Hikayenin yapı unsurları, anlatıcı ve bakış açısıyla ilgili konularımıza seninle birlikte hızlıca geçiyoruz. Hikayenin yapı unsurları nedir diye soru çıkacak. Testte dört tane şık olacak. Dördüne şunu yazacak. Hikayenin yapı unsurları kişi, olay örgüsü, mekan ve zamandır. Zaten tanımda da bunlara değinmiştik. Şimdi kişi hikayedeki karakterdir. Olay örgüsü hikayedeki olaylardır. Mekan hikayede geçen yerdir. Zaman hikayenin geçtiği zamandır. Bunları böyle detaylıca anlatmaya ya da tanım yapmaya gerek yok. Sen bunu zaten kendin akıl edebilirsin. Ama sana yapı unsurları nedir diye sorarsa kişi, olay, mekan, zaman diye bunu aklında tutuyorsun. Geçiyorum. Hikayede anlatıcı ve bakış açısı nedir hocam? Ben hikayenin anlatıcısını ve bakış açısını nasıl bulacağım? Gel bakalım nasıl bulacağız. Şimdi hikayede anlatıcı iki kişi olabilir. Ya birinci kişi olabilir, yani benli anlatım, ya da üçüncü kişi olabilir, yani oğlu anlatım. Ne demek birinci kişi, üçüncü kişi? Şimdi birinci kişili bir hikayede kahraman şöyle anlatır olayı. Ben gittim, ben öldüm, ben sevdim, ben dayanamadım, ben yani gittim, öldüm, yandım, bittim derse, yani fiillerin böyle M harfiyle ya da bittik, öldük, yandık, bittik derse, birinci kişiyle biterse birinci kişiyle anlatım.
O gitti, öldü, yandı, bitti derse, değil mi? Bitti derse, kim bitti? O bitti. Bitti derse üçüncü kişi anlatım diyorum. Yani ne yapıyorum hocam? Kişi eklerinden ben anlatıcının kaçıncı kişi olduğuna bakıyorum. Ya birinci kişi, yani ya geldim diyecek ya da geldi diyecek, üçüncü kişi olacak. Geldik bakış açısına. Üç adet bakış açım var. İlahi bakış açısı, kahraman bakış açısı, gözlemci bakış açısı. En kolay kahraman bakış açısı. Çünkü kahramanın ağzından anlatacaksam anlatıcım birinci kişi olmak zorunda. Yani ben yaptım ettim demek zorunda. Biz yaptık ettik demek zorunda. Dolayısıyla olaylar hikaye kahramanının birinin ağzıyla anlatılan ve anlatıcının birinci kişi olan bakış açısı kolay. Kahraman bakış açısı. Bunu sildik kafamızdan, bunu tespit etmesi kolay. Geriye kaldı ilahi bakış açısı ve gözlemci bakış açısı. Şimdi ilahi bakış açısında da anlatıcı üçüncü kişi, gözlemci bakış açısında da anlatıcı üçüncü kişi. Bu ikisinin farkı ne hocam? Nasıl fark edeceğim ben bunları? Şuradan fark edeceksin. Şimdi ilahi bakış açısında anlatıcı kahramanla ilgili her şeyi bilir. Onların düşündüklerini, hissettiklerini, yaşadıklarını veya yaşayacaklarını, yani geçmişi de geleceği de bilir. Kişilere ve olaylara tümüyle hakimdir. Olayların geçmişini, geleceğini bilir. Gözlemci ne yapıyor bakalım? Anlatıcı gördüklerini, tanık olduklarını anlatabilir sadece. Hikaye kahramanının aklından geçenleri bilemez. Anlatıcının anlatımı gördükleriyle sınırlıdır. Nesnel bir tutum sergilenir falan filan. O zaman gözlemci de sadece gördüğümü anlatıyorum ama ilahi bakış açısında kahramanın aklından geçenleri de bilebiliyorum. Nasıl mesela? İşte karşıdan yakışıklı bir adam geliyordu cümlesinde ben gözlemci bakış açısını kullanmış olurum. Niye? Sadece karşıdan gelen adamı gördüm. Tamam, yakışıklı bir adam dedim. Yakışıklı bir adam geliyor dedim. Gözlemci bakış açısı. Değil mi? Bunu ilahi bakış açısıyla anlatmak istersem şöyle anlatırım. Karşıdan gelen yakışıklı adam annesini düşünüyordu. Yani ben şimdi onun beyninin içine girip annesini düşündüğünü nereden bilebilirim sadece gözlemleyerek bilemem. İşte ben annesini düşünüyordu diye onun zihninden geçirdiklerini de okuyucuya aktarıyorsam o zaman hakim, yani ilahi bakış açısını kullanmış olurum. Hikaye ile ilgili başka hangi unsurlar var hocam? Başka hangi unsurlar var? Karşıma neler çıkar? Onları da solda topladım. Bu sol biraz böyle bilmen gereken zor konuların toplandığı yer. Şimdi hikayede tema, konu, çatışma ve karşılaşma nedir? Bunlara birlikte bakacağız seninle. Temayla konuyu en çok karıştırıyoruz. Onun ayrımı üzerinde biraz durup geçeceğiz. Şimdi tema hikayedeki temel duygu veya düşüncedir, soyuttur. Tema eşittir soyuttur ve geneldir. Sevgi, dostluk gibi. Şimdi isimleri öğrenirken soyut ve somut isimleri öğrendik değil mi biz seninle? Soyut neydi? Beş duyu organıyla algılayamadığım şeylerdi. Yani sevgi ve dostluğu ben elimle dokunup algılayamam. Tema bu şekilde soyut olan ve çok genel olan bir Konudur diyelim. Tamam mı? Mesela sevgi, dostluk. Mesela temamız vatan sevgisi olabilir, dostluk olabilir. Ama elle tutulur bir yanı yok ve çok genel. Konu, hikayedeki duygu veya düşüncenin somut bir duruma bağlı olarak ele alınmasıdır. Ha, konu burada biraz daha somutlaşacak, bir duruma ya da olaya bağlı olacak. Olaya bağlı olarak ele alınacak. Mesela ne? Şimdi bu genelse bu biraz daha özel olacak. Doğru mu? Doğru. Şimdi vatan sevgisi temamız olsun. O zaman konumuz ne olabilir? Mesela konumuz şu olabilir. İki tane askerin vatan sevgisi yüzünden şehit olmaları. Vatanları için iki tane askerin düşmana karşı savaşırken şehit olmaları konudur. Değil mi? Sev, vatan sevgisi daha genel. Düşmana karşı vatanı savunurken ölmek daha özel ve bir olaya dayalı. Konuyla temayı bu şekilde kodlayabilirsin zihninde. Çatışma ve karşılaşma. Şimdi aslında hikayeleri doğuran esas unsur çatışmadır. Her hikayede bir çatışma vardır. Ne demek çatışma? Bak, çatışma sözcüğünden aklına gelsin. Şimdi kimler çatışır? Farklı fikirlerde olan insanlar çatışır ya da farklı fikirlerde olan hayvanlar çatışır. Neyse. Şimdi o zaman karşıt duygu ve düşünceler yer alır öykülerde ki öyküdeki merak unsuru da artsın. Değil mi? Mesela ne olabilir? Şimdi diyelim ki öykümüz e, Kurtuluş Savaşı döneminde geçiyor. Şimdi bazıları diyor ki biz düşmanı artık yenemeyiz, teslim olalım. Bazıları diyor ki biz bu düşmanı yeneriz, vatandaşı, milleti toplayıp topyekün düşmanın üzerine saldıralım. Bazıları diyor ki biz yenemeyiz, İngiltere'den, Amerika'dan yardım alalım, onların manda ve himayesini kabul edelim. Şimdi ne oldu? Üç tane karşıt düşünce aynı öykünün içerisinde yer aldı. Şimdi yer almasa zaten sıkıcı olacak. Üç karşıt düşüncede olduğu zaman sen merak etmeye başlayacaksın ne oldu diye. Peki karşılaşma nedir? İşte karşılaşma bu karşıt düşüncedeki kahramanların yüz yüze gelmesidir. Her zaman karşıt düşüncede olmaları gerekmez. Aynı düşüncedeki kahramanların da öykü içerisinde yüz yüze gelmeleri, karşılaşmaları. Şöyle düşün, manda ve himayecilerle vatanı savaşarak kurtarmak isteyenler karşı karşıya geldiler, toplantı yapıyorlar. Burada bir karşılaşma var. Bu karşılaşmadan ve bu çatışmadan ne doğar her zaman? Ne doğar? Hikayedeki en önemli unsur doğar. Merak unsuru doğar. Sen diyeceksin ki şimdi ne karar verecekler? İki karşıt düşünce karşılaştı. Bakalım ne karar verecekler? Bunu da yazar ne yapacak? Çözüm bölümünde sana bunu anlatacak. Buranın anlaşıldığını düşünüyorum. Seninle hemen yeni sayfaya geçiyorum.
Geldik yeni sayfaya. Şimdi yeni sayfada hikaye türleri. Hikaye türlerini ikiye ayıracağız. Olay hikayesi ve durum hikayesi. Yine karşına onuncu sınıfta, on birinci sınıfta ve üniversite sınavında çıkacak bir konu. O yüzden sadece dokuzuncu sınıf için değil, İleriki yıllar içinde öğrenmen gereken bir konu. Çek bunun ekran görüntüsünü at kenara. Şimdi hikayeyi kaça ayırıyoruz? Modern hikayeyi olay hikayesi ve durum hikayesi olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Neymiş hocam? Olay hikayesi nedir? Olay hikayesi senin hikaye deyince aklına gelen tür aslında. Bakalım. Buraya kadar anlattığım tür. Hikayedeki olayın serim, düğüm ve çözüm bölümlerine uygun olarak mantıksal bir sıralamayla sonuca bağlandığı hikaye türüdür. Ha ne varmış? Serim, düğüm, çözüm varmış. Tamam hocam, hikayenin bölümlerinde öğrenmiştik bunları. Tamam, olaya dayalıymış. Mantıksal bir şekilde olaylar sıralanır ve sonuca bağlanırmış. Yani işte serimde giriş yapılır, düğümde merak unsuru uyandırılır. Çözümde de hikaye sonuca bağlanır. Yani bildiğin normal hikaye türüne olay hikayesi diyorum. Yazar olay hikayesinde önce merak unsurunu arttırır. Nerede arttırır? Düğüm bölümünde arttırır. Sonra etkileyici bir sonla, ya etkileyici bir sonla ya beklenmedik bir sonla biter arkadaşlar olay hikayeleri. Etkileyici beklenmedik bir sonla hikayeyi bitirir. Nerede bitirir? Çözüm bölümünde bitirir. Olay hikayelerinde esas olan olaydır. Zaten adı olay hikayesi. Olay örgüsü kişi, zaman ve mekana bağlı bir şekilde anlatılır. Olay hikayelerinde kahramanların ve çevrenin tasvirine önem verilir. Yani kahramanın ve çevrenin dış görünüşünü senin gözünde canlandırmak önemlidir olay hikayesinde. Tamam. Durum hikayesi nedir? Durum hikayesi bunun tam tersidir. Gel o zaman bakalım. Durum hikayesinde olaydan çok günlük yaşamın bir kesitini ele alınır. Şimdi durum hikayesinde olaydan çok günlük yaşamın bir kesintisini ele alıp anlatan hikaye türüdür. Olay yokmuş hocam, bir kesit varmış. Kesit, günlük yaşamın bir kesiti. Bu tarz hikayelerde serim, düğüm, çözüm bölümleri bulunmaz. Serim, düğüm, çözüm bölümlerine uymak zorunda değildir. Niye? Çünkü olay anlatmıyor ki, sadece bir kesit anlatıyor. Mesela şöyle. Ee, sabah kahvaltı yapan iki kişiyi anlatıyor. Sadece kahvaltı yaptıkları anı anlatıyor ve öykü orada bitiyor. Başka hiçbir şey yok. Olaylar yok. Sırayla olaylar devam etmiyor. Okuyucunun merak duygusuna seslenilmez. Tabi seslenilmez çünkü serim, düğüm, çözüm bölümüne uymuyor. Düğüm bölümünde meraklanmam lazım ama durum hikayesinde merak önemli bir unsur değil. Serim, düğüm, çözüm bölümüne zaten uymuyorum. Devam. Hikayede bitmemişlik duygusu söz konusudur. Yani hikaye bu nasıl etkileyici bir sonla ne yapıyor? Bitiyor. O zaman bu hikaye tam olarak bitmiş bir hikaye gibi değil. Çünkü bir kesiti alıyor, aldığı kesitte sınırlı kalıyor. Bu hikayelerde, durum hikayelerinde bitmemişlik duygusu söz konusu. Niye? Çözüm bölümü yok ki.
Yazar bitirsin. Devam ediyorum. Kahramanların ruhsal çözümlemelerine ağırlık verir. Ruhsal çözümlemelere ağırlık verir. Yani çevrenin ve kahramanın dış görüşünün, görünümünü anlatsa sana neyi anlatacak? Zaten çok sınırlı bir kesit anlatıyor sana. Dolayısıyla burada daha çok kahramanın aklından geçenler önemli. Kahramanın düşündükleri önemli, fikirleri önemli. O yüzden durum hikayesinde de sıkça arkadaşlar hakim ilahi bakış açısı kullanılır diyorum. İkisi birbirinin zıttıymış gibi görünen iki hikaye türünün özellikleri bilmeni istiyorum ama özellikler nerede saklı? Zaten serim, düğüm ve çözüm bölümlerinde saklı. E, düğüme uymadığı için merak unsuru yok. Çözüme uymadığı için bitmemişlik duygusu söz konusu, değil mi? Sadece bir kesit verdiği için kahramanların ruhsal çözümlemeleri daha ön planda durum hikayesinde diyorum. Olay hikayesi ve durum hikayesinin hem Türk edebiyatındaki hem dünya edebiyatındaki temsilcilerinden her zaman karşına soru çıkacak. O zaman olay hikayesinin dünya edebiyatındaki temsilcisi kimdir diyoruz? Maupassant diyoruz. Maupassant olay hikayesinde dünya edebiyatının temsilcisidir. Durum hikayesinde dünya edebiyatının temsilcisi ise Çehov'dur. O yüzden arkadaşlar olay hikayesine Maupassant tarzı hikaye de denir. Durum hikayesine Çehov tarzı hikaye de denir parantez içerisinde. Peki Türk Edebiyatı'nda olay hikayesinin en önemli temsilcisi kimdir? Ömer Seyfettin Türk Edebiyatı'nda olay hikayesinin en önemli temsilcisi iken durum hikayesinin en önemli temsilcileri ise Sait Faik Abasıyanık ve Memduh Şevket Esendal'dır. Bu sol taraftaki panoları iyi öğrenmeni istiyorum senden. Geldik hikaye ünitesinin son sayfasına. Hikayede anlatım biçimleri. Yine anlatım biçimleri, özellikle edebi metinlerdeki anlatım biçimleri, öyküleyici anlatım ve betimleyici anlatım sadece dokuzuncu sınıfta değil tüm sınıf seviyelerinde edebiyatla ilgili her testte karşına çıkacak bir konu. Bakalım öyküleyici anlatımla betimleyici anlatım nedir? Dediğim gibi öyküleyici anlatım ve betimleyici anlatım hangi metinlerde karşına çıkacak? Edebi metinlerde karşına çıkacak. Bu metinler nedir genellikle? Hikaye ve romandır. Öyküleyici anlatım, olay anlatıma dayanan anlatım biçimidir. Bu anlatım biçiminde okuyucuyu olay içerisinde yaşatmak amaçlanır. Olay anlatımına dayanacak. Sırayla olaylar olacak arkadaşlar. Sırayla olaylar. Öyküleyici dediğim zaman, öyküleme dediğim zaman yazar olay anlatmış mı, anlatmamış mı onu kontrol edeceğiz seninle. Bakalım. Örnek var burada. Bir başka uçağın sesi gelmeye başladı. Şimdi ilk olay, uçağın sesi gelmeye başladı. Bizim ada uçakların üstünden geçtikleri bir yol güzergahı olmalı ki hep ya üstümden ya solumdan geçip gidiyorlar. Uçaklar gelip geçip gidiyor. iki. Kedi sustu. üç. Köpeğin gözü kapandı. dört. Karga sesleri geliyor. beş. Yazar ne yaptı? beş tane olayı arka arkaya sıraladı ve sadece olayları anlattı. Peki hocam betimleyicide ne yapacak yazar? Gel ona bakalım.
Betimleme sözcüklerle resim yapma işidir. Sözcüklerle resim yapma işidir. Varlıkların belirli özelliklerini niteleyip göz önünde canlandırmaktır. Yani varlıkları sana tarif etmektir. Tarif etmek. Nasıl sözcüklerle resim yap, yazar bir yazar? Mesela der ki masmavi bir deniz. E sen masmavi bir deniz deyince işte aklına ne gelir? Şöyle deniz gelir. Masmavi bir denizin kenarında, sahilde ulu bir çınar, çınar ağacı var der. O zaman ne yaparsın buraya? Ulu bir, büyükçe bir çınar ağacı gözünde canlanır. Betimleme sözcüklerle resim yapma işi. Yani çevreyi, mekanı, karakteri, kişileri sana anlatırken kullanır, bunu yazar. Gel bakalım nasılmış örneği. Karşıdaki komşum yabancı subayın bul karşıdaki komşum yabancı suboy, subayın buldog cinsi bir köpeği vardı. Ha, tamam, nasıl bir köpek peki bu? İri kafalı, koca enseli, iki dişi daima meydanda, yanakları kof ve sarkık, burnu çökük, aksi bir köpek. Ne yaptı bana? Köpeği benim gözümde canlandırdı. Köpeği tarif etti. Köpeğin burnundan, kafasından, ensesinden, iki dişinden bahsederek onu senin gözünün önünde canlandırmaya çalıştı. Köpeği sana tarif ettiği zaman betimleme yapar. Köpek geldi, karşıdaki çocuğu ısırdı, çocuk ağladı dediği zaman ne yapar? Geldi, ısırdı, ağladı. Olayları sırarlar, öyküleyici anlatım yapar arkadaşlar. Testte sana anlatım biçimleriyle ilgili soru gelirken öyküleyici ve betimleyici anlatımın dışında iki anlatım biçimi daha koyarlar. Biri açıklayıcı, diğeri de tartışmacı anlatım biçimidir. Bununla ilgili test sorularını çözerken her zaman gruplandırmanı istiyorum. İkiye ayır. Öyküleme ve betimleme sanatsal edebi metinlerde kullanılır. Açıklayıcı ve tartışmacı bilgi veren metinlerde kullanılır. Sana verdiği paragrafta bilgi veriyorsa, makaleye benziyorsa, ders kitaplarına benziyorsa öyküleyici anlatım ve betimleyici anlatımı direkt şıklarda ele. Ya da sana verdiği metinde bir öyküden alıntı varsa, romandan alıntı varsa, edebi bir metinse bu iki tanesini ele, diğer iki şık arasında tercihini yap. Bu da benim sana taktiğim olsun. Hikayedeki anlatım biçimleri bunlar. Peki hikayedeki hangi anlatım tekniklerinden yararlanılır hocam? Hikayelerde arkadaşlar gösterme, takiye etme, pastiş, parodi ve ironi gibi anlatım tekniklerinden yararlanılır. Şimdi pastiş, parodi ve ironi gibi anlatım teknikleri arkadaşlar şu üçü daha çok postmodern hikayelerde kullanılır. Postmodern. Postmodern hikayelerde kullanılır ve dokuzuncu sınıfta karşına çıkmaz. Hatta onda da karşına çıkmaz. on birinci sınıfta bunları detaylı olarak öğreneceğiz. Şimdi pastiş, parodi ve ironinin ne olduğunu bilmene gerek yok. Böyle bir anlatım tekniği var hocam. Bu hikayede kullanılıyor diye bilmen yeterli.
Hikaye ünitesinde dokuzuncu sınıfta. Şimdi gösterme ve takiye etmeyi bilmen gerekiyor. Bu ikisinin farkının ne olduğunu çok kısa anlatmaya çalışacağım sana. Şimdi takiye etme demek arkadaşlar, tahkiye bildiğin anlatma. Anlatmanın Osmanlıcası. Şimdi yazar sana olayı ya da kişiyi direkt kendi gördüğü şekilde anlattığı zaman biz buna takiye etme diyoruz. Mesela şurada ne yapıyor? Ee, bir başka uçağın sesi gelmeye başladı. İşte köpeğin gözü kapandı, karga sesleri geliyor şimdi. Yazar sana anlatıyor. Takiye etmeden kastettiğimiz bu. Burada kullandığı teknik anlatma tekniği. Bildiğin düz anlatma tekniği. Peki hocam anlatma dışında bana hangi teknikte olayı ya da durumu anlatabilir ki diyorsan o da gösterme tekniği. Yazar sana kendi anlatmayacak, gösterecek. Nasıl yapacak hocam? Mesela şöyle yapabilir. Diyalog, iç konuşma ve bilinç akışı. Şimdi özellikle diyalog ve iç konuşma bu sınıf seviyesinde karşına çıkabilir ama bunları ayırt etmen çok kolay. Şimdi yazar bana olayı anlatmayacak ama gösterecek. Nasıl gösterecek? E iki tane konuşma çizgisi koyacak. Diyecek ki Ali yanıma gel. Diğer konuşma çizgisinde diyecek ki geldim. E tamam işte Ali yanıma gel dedi, o da geldim. Olay ne burada? Birinin Ali'yi çağırması ve Ali'nin de onun yanına gitmesi. Bunu anlatma tekniğiyle yazsaydı nasıl yazacaktı? O adam Ali'yi yanına çağırdı, Ali de onun yanına gitti dediği zaman takiye etme yapacaktı. Ama takiye etmek anlatmak yerine göstermeyi tercih etti ve göstermeyi tercih ederken diyaloğu kullandı. Tamam mı? Başka neyi kullanabilir? İç konuşmayı kullanabilir. İç konuşma ne demek? Kahramanın sesli olarak düşünmesi, aklından geçenleri sesli olarak söylemesi demek. İşte Ali aklından şunu şunu geçiriyordu dediği zaman iç konuşmayı bana yansıtmış olacak. Ama Ali'nin söylediklerini bana söyleyecek, tamam mı? Peki hocam bilinç akışı ne? Bilinç akışı da iç konuşmaya benziyor. Yine Ali'nin düşündüklerini, Ali'nin içinden geçenleri söyleyecek ama bilinç akışı tekniği iç konuşmaya göre daha düzensiz ve mantıksız. Yani bilinç akışını şöyle düşünebilirsin diyorum ben her zaman. Gece yatağa girdiğin zaman, uyumaya çalıştığın zaman aklına bin bir türlü düşünce geliyor. Düşünceden düşünceye atlıyorsun ve birbirleri arasında mantıksal yok. Ya bazen bir şeyi düşünürken diğer düşüncende onunla hiç ilgisi olmayan bir şey düşünüyorsun ve sonra diyorsun ki ben buraya nereden geldim? İşte bu yaşadığın anı yazar mantıksız düşüncelerini arka arkaya sıralayıp yazdığı zaman da bilinç akışı tekniğini kullanıyor. Ama bu üç teknikte de yazar olayı kendi anlatmıyor. Bilinç akışı tekniğinde senin zihninden geçen hızlı düşünceleri, iç konuşma tekniğinde senin zihninden geçen mantıklı düşünceleri anlatıyor. Diyalog tekniğinde de çiziyor iki tane çizgiyi, diyalog kuruyor ve bu sayede sana gösteriyor. Gösterme ile takiye etmenin arasındaki temel fark Bu diyorum ve dokuzuncu sınıf hikaye ünitesinin sonuna geliyoruz seninle. Hemen hikaye ünitesinin sonunda arkadaşlar dokuzuncu sınıf hikaye ünitesi soru çözüm videosu var. Onun hemen ardında da isimler soru çözüm videosu var. Lütfen soru çözüm videolarını izle, konuyu pekiştir, kanala abone olup bildirimleri aç ki üçüncü ünitede seninle buluşabilelim. Hadi o zaman hoşça kal.